Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şu an krallar gibi bir ortamdayım. Bugün Utku'dan intikam alma videom. Çok da güneş var, çok sıcakladım. Şimdi Utku geliyor. Gel küçük gel. Gel küçük. Utku baksana, çok kötü şeyler yapacağım. <laughs> Biliyorsunuz zaten geçen videoda Utku bana neler yaşattı.
Kafasına yumurta kırdım, köstebek yaptım, tavuk yaptım. Sonra çimen yedirttim, ağaçları öptürtüp sarılttırdım.
Bu videoda hepsinden pişman olacak. Aha. Seni bitireceğim oğlum.
Evdeyken de diyor seni bitireceğim.
O zaman video başlasın.
Hı.
Aklımda bin tane plan var Utku.
Ne yapayım?
Bu videoda yakacağım seni. Görüşeceğiz bakalım Utku seninle. Utku, ayakkabının tekini ver bana.
Ya.
Tekini ver bana ayakkabının.
Tam da zamanında.
Ayakkabıyı da yeniydi ayakkabı da. Ver bana ayakkabıyı.
Hani ayakkabıda bir şey yapmayacaktın?
Ayakkabıya bir şey yapmayacağım, sana bir şey yapacağım. Ayakkabıyı ver. Tamam, bu ayakkabıyı alıyorum ben.
Fırlatma.
Sen koşuyorsun şimdi. İstiyorsan tek ayak, istiyorsan ne yapıyorsan yap. Sen koş şimdi.
Ya.
Kal sen öyle. Ayakkabısı da bende.
Ayağım acıyor. Çorap kirleniyor.
Sana bugün neler yaratacağım.
Aa Tuna gel yapacıyor. Tuna ver.
Acır o ayak.
Ya. Ah, ah. Ya çimene girme.
Tamam, alırsın sen. Bugün krallar gibi yaşayacağım. Şimdi bizim parka da geldik. Bomboş. Tam istediğim gibi. Aslında kalabalık olsa Utku daha çok rezil olurdu. Daha güzel olurdu. Şimdi sıradaki etkinliğimiz geliyor. Şimdi inşallah kötü olaylar olmaz. Seninle tahterevalliye bineceğiz.
Hayır.
Bir şey yapmayacağım ya. Sadece masum masum tahterevalliye gireceğiz. Şimdi kamerayı kurup geliyoruz.
Arkasına sana
Şimdi sizin Utku'yu görmeniz yeterli. Ben de biniyorum ve biraz zıplatayım.
artık oturmayı başarırsan yaparsın.
Evet.
Ne oldu oturma?
Arkadaşlar yapamadım. O zaman bu plan başarısız.
Ben zıplattım. Ben seni zıplattım.
Uçamadım. O zaman yani sana bedelini ödeteceğim. O zaman yeni challenge gel, burada yapacağız onu da. O zaman ben senin iyiliğini istediğim için biraz daha iyi şeyler yapalım.
He.
Burada şınav ve mekik çekeceksin.
Yok.
Evet.
Sen şaşırma.
Zorundasın.
Tamam.
20 şınav ve 50 mekik toplam. Şimdi Utku'yu izliyoruz. Hadi çek bakalım.
Hiç ben de çekmek istemiyorum.
Çimende çekmek zorundasın.
Niye?
Beni dinlemiyor musun?
Dinlemiyorum.
Kölesin.
Sen de köle.
Beni dinliyorsun.
Sus bak, intikam videosu çekeceğim, görürsün.
Çekemezsin ki.
Çekerim.
Bir tane sen çektin. Şimdi ben çekiyorum. Dahasına gerek yok.
Sonra ben bir tane daha seri yaparız. Bir dakika, yaprakları.
Beğenilirse olur. Hadi bakalım.
Arkadaşlar 15 beğeni alırsa önceki video zaten yenisi geldi. Bu video 15 beğeni alırsa.
Hayır gerek yok, vermeyin.
Bu video 15 beğeni alırsa. Kapalı mı?
Hayır, hayır 15 beğeni gerek yok. Hayır, 15 beğeni vermeyin siz.
15 beğeni atın. Sonra öyle bir intikam alacak ki bu sefer kafasına 5 yumurta fırlatacağım.
15 beğeni istiyorum.
Kırmayacağım. Geçen sefer bir de kafama sert vurursan seni burada döverim dedi bana.
15 beğeni.
O yüzden yavaş yavaş şöyle birbirine vurarak kır dedi.
Ya bana unutturdun, devam et hadi geç şuraya. Uzatma ya hadi.
Bir de arkadaşlar geçen sefer seni döverim falan dedi bana.
Hadi uzatma. Geç şuraya.
Ben bir dahakinde kafasına fırlatacağım.
Uzatma.
Tamam.
Yat.
Aa, Tuna.
Niye?
Kes.
Tamam, uzun bir aradan sonra şu an 48, 49, 50. Çok yorulmuşsundur sen. Bunlar kolaylar.
He yorulmadım yok.
Şimdi devam edeceğiz.
O mu diyeceksin?
Yat yere otur.
Buraya mı?
Yılan gibi sürünmen gerekiyor burada.
Burada mı?
Evet sürün. Herkesin ortasına.
Nasıl? Ters mi düz?
Yerde sürün. Düz bayağı normal sürün.
Süpürge miyim ben ya?
Sen şu an yılandan çok kaplumbağa oldun.
Psikopat zannediyor insanlar beni.
Farkında mısın?
Bana bakıyor herkes.
Neyse tamam kalk hadi kalk. Kalk yürü.
Ay. Ay burada insanlar yatıyor. Ay oturuyor. Ay yürüyor. Üzerim çok iğrenç.
Devam et. İlerliyoruz, devam et.
Seni falan girmemiştim ya.
Şimdi senden şu çiçeği yemeni istiyorum.
Ay.
<laughs> Şu çiçeği.
Hangi?
İstediğin kadar yiyebilirsin. Küçük bir parçasını al ve ye. Arılar da seni soksun.
Ay, hayır.
Evet hadi.
Yazık şişeye. Kokar mı?
Küçük bir parçasını al ucudan. Bir şey olmaz.
Aldım.
İştahlı bir şekilde ye onu şimdi. Çok güzel değil mi? Kötü mü tadı?
Çok güzel.
İlaçlıdır onlar.
Ne?
<laughs>
Neyse tamam.
Bu seferki biraz daha challenge gibi olacak.
Ne şarkı söylüyordum, başlattın mı?
Söyleyemezsin, hayır orasılar duyulmadı. Tamam. Bak şimdi yeni challenge. Şuradaki çimenlerden uzun olanlardan birini al veya yaprak da olur. Onu videonun, hayır, onu kopya değil.
Kopya.
Onu videonun sonuna kadar yanında saklayacaksın. O çok iyi bir arkadaşımmış gibi. Çimen de olur, yaprak da olur.
Hangi kankanızı isterim?
Bilmiyorum. O çok iyi bir arkadaşımmış gibi.
Uzun alayım da kaybedeyim.
Onu videonun sonuna kadar saklaman lazım.
Tamam, şunu alayım. Şunu.
O kadar mı?
Kankalarım benim çok. Ben bir kankayla yetinmem.
Tamam. Bakalım videonun sonuna kadar ne olacak onlar. Hadi devam ki.
Şimdi burada yuvarlanacağım değil mi?
Bu görevi hızlı yap. Şurada hemen yuvarlanman lazım. Hızlı yuvarlan hemen.
Kankalarım.
Koş hadi hemen, bir şey yapma. Yuvarlan. Yat yere.
Ama burası taş dolu.
Takla atmaya başla. Hadi yuvarlan.
Oh. Oh. Oh.
<laughs>
Oh. Ayağım kırıldı. Çok sert bunlar.
Geçerken de bir yandan öp şu ağacı. Öp yanındaki ağacı. Evet. Oh, aferin sana.
Bak ben düzgün atıyorum.
Doğa sever. Hemen gidelim şimdi. Şimdi biraz daha evde devam edelim. Şimdi eve geldik ve ya kalk. Yeni challenge'ımızı yapacağız.
Ya kalk.
Beni omzuna alman gerekiyor.
Ne?
Evet.
Sen beni omzuna.
Gel. Kalk. Çünkü kendimi krallar gibi hissetmem gerekiyor.
Ya kralıma.
Eğil. Otur.
Doğru krallar diye doğru diyorsun. Oh, Tuna izleyeceğim.
Şimdi kalk. Kalk.
Tuna izliyorum. Tuna izleyeceğim.
Veya tamam ya şöyle yapalım.
Ben sana
Sen at ol, ben üstüne çıkayım.
şey.
At ol. Böyle mi?
Peki. Oh, Tuna benim kırılacak mı?
Ah, bir duramadı ya.
Oh. Oh benim.
Kalk hadi. Ya kalk hadi.
Günaydın. Günaydın herkese. Oh, canım kırıldı.
Şimdi şöyle yapalım. Geç buraya, sırtına çıkacağım. Otur buraya. Yat buraya. Ya öyle değil ya, böyle. Ya Utku. Köpek gibi dört ayak üstüne geç.
Ah, acıyor.
Hadi kalk. Köpek gibi dört ayak üstüne geç. Şimdi yürü biraz. Tık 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 tık.
Çok zorlu bir iş Tuna.
Acımayacağım. Utku öldü biraz. Neyse sıradaki şeye gidin siz. Şimdi seninle bir dövüş yapacağız. Ha gel, öyle dövüş değil.
Ben seni döveceğim.
Ha öyle dövüş değil. Şöyle dövüş. Sen benim hamlelerime karşı çıkmaya çalışacaksın.
Olmaz, bu benim aşırı acıyor.
Savunacaksın. Gibi. Hayır öyle değil.
Tamam.
Bak şöyle. Tam bu kadar. Bu kadar. Tuttum bu kadar.
Böyle. Ne diyeyim bunu? Acımak yok.
Aa, çok sert acı vurdu. O ne ya?
Bunlara da hayır diyemez mesela.
Aa.
Normalde derdi. Yapmayacağım derdi. Umursamazdı ama bu video. Videoda iyi yanları da var. Kanka ya. Neyse boşver. Daha zorlarını getireceğim sana ben.
Ah.
Sonraki iPad'in şarjı.
Bak bak sana çok komik olur.
Of, çok sıkıldım, ne yapsam acaba?
Oh, çekiyor muydu?
Sağ ol oğlum, sen bir tanesin, senin benim.
Krallar gibi.
Oh.
Duyduğuma göre bu kadının bir yerinde bıçak varmış yani ve bir ses duyduğu zaman bıçakla saldırmaya başlıyormuş. Bak sokağın ortası, bak görüyor musunuz? Bak sokağın ortası ve evinden
Ya ne?
Aa Utku bir dakika ya. Senin en yakın arkadaşlarına ne oldu? Çimen. Ne oldu onlara?
Göstereyim.
İnşallah bulursun. Bulamazsan cezası var. Bul getir.
Hı?
Umarım bulamaz. Bulamayacak, bulamayacak. Buldu mu? Buldum ya. Tüh ya, buldu kankaları, göster bari. Of ya.
Ne oldu? Şuradan şuraya bırakayım şöyle.
Videonun başından beri düşündüğüm iğrenç şey şu an geliyor.
Ne oldu?
Utku, senden Ponçik'in mamasını yemeni istiyorum. Veya mamasını değil, istediğini yap.
Ne?
Gel buraya. Gel buraya. İyi ki buraya getirmişiz. Biraz iğrenç bir görüntü ama bak Ponçik de burada. Hem sen köpek değil miydin?
Ama ayıp olur Ponçik'e.
Bak Ponçik de zaten biliyor.
Ponçik'in şimdi mamasına yazık.
Ya mamasına değdir diline bir şey yap ya da suyunu iç. Ponçik yazık. Bu da bonus. Son şey, sonra kurtulacaksın.
Kusacağım.
Dilini değdir ve eline de alabilirsin. Veya köpeksin sen.
Değdi.
Değdiremedin. Görmedim ben.
Değdi.
Görmedim ben.
Ay, değdirdim.
Ay, dilini değdirdi.
Öf.
Ponçik onu yesin mi şimdi?
Evet.
Al.
Dilim de yalıyor.
Ponçik. Yazık sana. Sen çok seviyorsun ama bu mamaları.
Ay. Tamam.
<laughs>
Of ya.
Bu kadar mıydı?
Evet. Yalan.
Tamam, bu kadarmış.
Vallahi bence çok fena bir şey ama Utku'ya çok etki etmedi. Demin de konuştuk bu konuyu, zaten size çekemedim. O an zamanım olmadı. Utku sıkılmış. O yüzden biz de röportaj yaptım onunla bir. Ağzına çok kötü bir tat gelmiş ama bunu Ponçik sevdiği için sorun yokmuş. O zaman bugünlük böyle olsun ya. Biz büyüyünce, kanalımız büyüdüğü zaman inşallah büyürse, kanalımız abone kazandığı zaman, büyüdüğü zaman, çok iyi yerlere geldiğimiz zaman bu videolara, bütün bu çektiğimiz kaliteli videoların daha da iyisini, daha da dışarı çıkabildiğimiz yaşımızın büyüdüğü zaman çekeriz. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle Utku ile benim acı çektirme veya birlikte bir şey yapmamızı istiyorsanız...
15 like atın Tuna'yı bitireceğim.
Hayır hayır. Yakında masa başı video da çekebiliriz. Bu tarz videolar isterseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşımla da iddiaya girdim. 160 abone olmamız lazım acil. Görüşürüz. Sizi seviyoruz.